Yeni bir videodan herkese merhabalar kankalar. Hoş geldiniz. Bugün Nusa Penida adasındayız. Manzarayı ve güneşin batışını seyretmeye geldik. Cengiz abi ve Filiz ablayla birlikte. Bediş tekrardan ortadan kayboldu. Aa, orada. Videoyla uğraşıyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Manzara dediğim budur.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Diamond Beach'e geldik.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.
Şuradaki manzaraya bakar mısınız ya? Ne güzel değil mi? Mükemmel bir manzara var ya. Normalde bugün Diamond Beach'e gidecektik ama geç uyandığımız için gidemedik. Yarın gideceğiz İnşallah. Burada böyle bir yer var. Mükemmel. Şuradan göstereyim, daha güzel görünüyor, bir dakika. Şuraya bakar mısın? Şuradan bir fotoğraf çekeceğim biraz sonra. Onu post olarak Instagram'a atacağım. Mükemmel bir fotoğraf çıkacak. Mükemmel ötesi bir fotoğraf çıkacak. Şimdi hemen burada Nusa Penida adasında neler yapacağımı söyleyeyim size. Birincisi, yarın Diamond Beach'e gideceğiz. Nusa Penida adasının çok ünlü bir yeri. Ondan sonra ChatGPT'den <laughs> birkaç tane yeri araştırdım. Dağdır, plajdır, şelaledir. Onları kararlaştırdıktan sonra oralara gideceğim. Kaldığım oteli gösteririm. Başka da artık ondan sonra ne yapılırsa onu yapacağım. O, oha, o kızlar az önce şuradan bir atladılar. Aşağı düşeceklerdi bak, uçurum. Aşağı düşeceklerdi. Manzara dediğim budur kardeşim. Ha, yine atladılar. Aşağı düşecekler biraz. <laughs> Ya, teşekkürler abi. Cengiz abi, sen kaç gün Nusa Penida'da kalacaksın?
Biz bilmiyoruz. Yarın gideceğiz herhalde ya.
Hmm. E yarın gidersen Diamond Beach'i göremezsin ama.
Vallahi bilmiyorum. Motoru da kiraladık iki günlüğüne. Bakacağız ya.
Gemiler. Şurada da bir tane var. İleride de iki tane var. Cengiz abi, ben dedim ya burayı bir saatte geçersin. <laughs> Şurayı bir saatte geçerim dedim ben. Dün akşam tabii bira içtim. Ondan sonra sihirli mantar diye bir şey var, onu yedim. Burası bir saatte hayatta geçilmez. Üç günde belki de beş günde geçilir yani. Bir saatte imkansız. Yalnız iyi atmışım yani <laughs> bir saatte. Bakın Insta üç yüz altmışı koymuş. Hemen karaoke şovlarına başladın.
Şu an ben video aldım zaten.
Buranın bir keyfini çıkaralım ya.
Small small.
Where is? Bu karpuz değil mi abi? Şu karpuz.
O da büyük işte, küçük varsa.
Ha, don't have small. Ha, büyük varmış.
İyi değil bu da.
Kötü mü?
Karpuz iyi değil ya. Karpuzu anlarım ben he.
Burada yerel pazara geldik şurada.
Neyse.
Avokado, mandalin, yılan meyvesi, salatalık, kekler var. Bu ne lan böyle? Bir şey kurutmuşlar da neyi kurutmuşlar anlamadım. Böyle yerel bir pazara geldik ya. Buradaki koku o kadar pis ki abi. Çok pis bir koku var ya. Mide bulandırıcı. Oo, burada daha beter. Şuraya bakar mısınız? Çöp anasını satayım. Hiç temizlememişler. İşte burası abi pislik içinde. Caddeye bakar mısın? Pislik içinde. Bok gibi kokuyor yani. Bizim motorlar burada. Gün batımından ayrıldık. Otele doğru giderken yol üstünde böyle bir yer gördük. Dedik duralım bari kendimize meyve bir şeyler alırız. Biraz sonra da yemek yemeye gideceğiz. Hello sir. How are you?
Hello, how are you?
Biraz sonra dışarı çıkacağız. Gezmemiz gereken, hatta gezeceğimiz yerler var. Dışarı çıkmadan önce dedim ki oteli göstereyim, kaldığım yeri. Belki buraya geldiğinizde burada kalmak istersiniz. Şimdi şöyle bir geniş alanı var kankalar. Odalar bu şekilde. Oda böyle çift yataklı olanlar da var. Bir yataklı olanlar da var. Banyo böyle kocaman oda gibi bir banyoya bak. Burada kocaman böyle bir yer var. Bahçe, mis. Yani tam keyif yapmalık yer ya. Oturup yemeğini yiyeceksin. Burada havuz var böyle. Havuzun ilerisi de deniz. Kendi plajı var buranın. Ne bileyim, o kadar iyi bir plaj değil. Normal bir plaj. Buraya günlük iki yüz elli T L verdim. İki günlük. Ayın yirmi ikisine geldik. Bugün ayın yirmi dördü oldu. Rezervasyonumuz bitti. Bugün gezmem gereken yerleri gezeceğim. Videomu çekeceğim. Daha sonrasında gezme eğer erken biterse, saat dörtten önce biterse Bali Adası'na gideceğim. Bitmezse bir hostelde tekrardan kalacağım. Ertesi gün Bali Adası'na gideceğim. Aa, bu da bizim motorumuz. Günlük yetmiş bin rupi verdik. iki günlük. O da yüz kırk T L yapıyor. Böyle bir yerde kalıyoruz. Muhteşem değil mi ya? Şuraya bakar mısın kardeşim? Ne güzel ya, değil mi? Çok güzel ya. Böyle doğa içinde bir yerde kalmak. Şöyle bir yerde iki yüz elli T L'ye günlük mis fiyat ya. on numara beş yıldız bir fiyat. elli beş dakikanın ardından Diamond Beach'e geldik. Giriş parası otuz beş rupi. Yani yetmiş T L. Yollar bayağı inişli çıkışlıydı. Bayağı kötüydü. Ama şu manzaraya değer. Şuraya bakar mısın? Aman tanrım. Abi çok iyi ya.
Gözlerim yaşar, dur. Daha yakından bakacağım. Buradan mı iniyoruz?
Vallahi herhalde buradan bir tepeden resim mi çekecek?
Oradan bir fotoğraf çekiliyor şu taraftan. Buradan da sahil.
İnelim bir suya girelim, serinleyelim de.
Resimlerini çekip biz de aşağı iniyoruz denize.
Ondan sonra çıkarız tekrar sonra başka bir zaman.
Tamam. Çok güzel abi. Çok güzel. Ah. Abi böyle düşündüğüm, hayal ettiğim ve sonra buralara geldiğim zamanlar var. Çok mutlu oluyorum ya. Buraya bakar mısın? Biraz sonra diğer tarafa gideceğiz. Orada daha güzel bir manzara var böyle. Dağın başından. Efsane bir yer var. Oğlum millet fotoğraf çekilmeye gelmiş. Kimse aşağı gidip yüzmüyor. Millet sadece fotoğraf çekiliyor. Böyle bir yere gelirsin de fotoğraf mı çekilirsin sadece? Yüzeceksin, keyfini çıkaracaksın dibine kadar. Boku çıkana kadar, boku çıkana kadar keyfini çıkaracaksın. Dik yoldan iniyoruz. Merdivenlere bak. Merdivenler bile desenli. Merdivenler bile güzel ya. Abi yolun devamı şu şekilde ilerliyor. <laughs> Böyle antin kuntin ultra mega teta tehlikeli bir yol. İneceğiz. Buradan ineceğim şimdi bu yoldan. Bakalım. Umarım düşmem. Şuraya baksana, burası da böyle. <laughs> Burası bir yol lan böyle. Ölüm yolu. <laughs> Bir güzel denizde yüzdüm. Ayaklarımı kumun içine sabitleyeyim, düşmeyeyim. Eğer telefonun içine tuzlu su girerse bozulabilir. Abi buradaki deniz muhteşem bir yer ya. Cidden muhteşem. Hele şu iki tane koskocaman kaya var ya. Muhteşem duruyor. Bu kadar temiz bir sahil olabilir mi ya? Fazla söze gerek. Aa lan. Şuraya bak, salıncak var. Aha. Aa, çıktıktan sonra gidip o salıncakta şey yapabilirim. Sallanabilirim. Eğer ücretsiz o salıncakta sallanırım. Abi ilk gelirken şuradan böyle ilk geliyordum. Yürürken dalga geldi, bir çarptı bana. iki seksen euro uzandım. Az, az kalsın pasaportum bile şey olacaktı, ıslanacaktı. Son anda kurtardım. Terliklerim kayboldu gitti. Sonra kızlar buldu getirdi bana. İki tane Kazakistanlı kızla tanıştım. Şuradalar. Kanka salıncağın başına geldim. Adamlarla konuştum. Dedim ki paralım parası mı diye. Adamlar dedi ki para vermezsen binemezsin. Ne kadar diye sordum. Adam diyor ki dört yüz T L. Saçmalığa bak.
Lan bir tane salıncak lan. Yani bak burada sinirlenmek <laughs> istemiyorum. Bir tane salıncak dört yüz T L olamaz. Olamaz kanka. dört yüz T L ne lan? Ne satıyorsun? Nereden gidiyorum oğlum? Yolu kaybettim. Heh, şuradan geçiyorum. Pislik anasını. Burayı pisletiyorlar. Pislik insanlar. Neyse gidelim ya. Yolumuza bakalım. Daha buradan böyle yukarı çıkacağız. Halatlarla birlikte. Kaç dakika sürer buradan yukarı çıkmak acaba? Yirmi on beş dakika falan sürdü. Çıkmak da yine bir on beş dakika sürer.
İşte birbirinizi bekleye bekleye böyle gün ışığını
Aynen öyle. Daha diğer tarafa gideceğiz. Diğer tarafta daha fotoğraf çekilmek için, oraya bakmak için, görmek için. Daha diğer tarafa gideceğiz.
ve şuradan yeni yol açılıyor.
Aa fark ettim, adam oradan bir yerden kazıyordu. Dağın içini kazıyordu.
Evet, kesiyor ve böyle yirmi metre yükseklikte falan bir mesafe kalmış. Şöyle karınca yuvası gibi çok güzel merdiven yapmışlar.
Az kalmış. Aynen böyle tık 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 iniyorsun. Güzel. Bitecek o da yakında biter burası. Daha güzel bir yol yaparlar. Çünkü bu yol hem güvenli değil hem de zor. Ama eğlenceli. <laughs> Eğlenceli yani. Ben tepeye çıktım. Yorucu. Bayağı yorucuydu. Oh. İşte bu manzara için. Gözümden soluyorum resmen. Şuradan geldim şöyle. Aa, burası böyle görünüyor ama yokuş. Çok güzel ya. Yani muhteşem ötesi bir yer ya. İyi ki gelmişim buraya. Aa bak yolu buradan gösterebiliyoruz. Mükemmel. üç x yapayım. Şu gördüğünüz yoldan şöyle aşağı iniyorsun. Şurada daha sert bir patika var. Oradan dik bir şekilde aşağı iniyorsun. Her neyse geldik, gördük, keyfimize baktık, ıslandık, yüzdük. Harika bir gündü. Daha gün bitmedi tabii. Şimdi buradan sonra farklı rota başka yere gideceğiz. Orası da muhteşem.
İki tane pilav vardı. Alttaki oydu, üstteki
Bunlar daha mı güzelmiş?
Burada bunları giydiriyor adam bize.
Islandın mı hayatım?
güzelmiş aşkım. Kırmızından iyi.
Bundan suya nasıl gireceğiz ya?
Abi onu çıkaracaksın. O tapınağın yanından geçiyoruz ya, onun için. Bunu giydirmek zorundaymış.
Thank you. Bunlar öyle değil mi? Şöyle.
Şöyle oldum. Bana bunu giydirdi adam. Diyor ki bunu giymeden içeri giremezsin. Zaten ekstra on beş rupiye alıyor. Yani otuz T L. <laughs> Cengiz abi bak.
Bu su kimin?
Ee, Bediş'in. İçeri on beş rupi, otuz T L. Bunları giyiyorsunuz. Tapınağın yanından geçiyormuşuz galiba. Öyle dedi, anlamadım pek. Benim İngilizce çöp İngilizce biraz.
Oha, bu da yine merdiven aşağıya doğru herhalde yüzü merdiven var.
Adamınki de çamur İngilizce. Aşağıda şelaleye benzer bir şey var. Ha, doğal havuz mu neymiş? Öyle bir yer. Ona bakmaya gidiyoruz. Buradan sonra artık nereye gideceksek onu bilmiyorum. Belki de otele döneceğiz. Belki de başka bir yere gideceğiz. Allah bilir. Aa, çok dik burası.
Onun için dedim size gidelim.
Oğlum bu nasıl bir yer ya? Ölüm merdiveni. Ben şimdi ayaklarımı da görmüyorum ki etek yüzünden. <laughs> Ayaklarımı etek yüzünden görmüyorum ki.
Boşluğa düşme ha. Oy vallahi ya ben bunu
Maymun mu var orada? Şimdi nereye basacağımı bilmiyorum yani. Göremiyorum ki anasını. Aşağıyı göremiyorsun. Bu ne kardeşim ya?
Gözlüğünü çıkar.
Hayır, ben ayağımın altını görmüyorum. Eteğin altını görmüyorum. Her gelenden on beş alıyorsunuz. Merdiven yapmaya üşeniyorsunuz ya. Yaptıkları merdivene bakar mısın? Koskoca dağdan böyle dolanıp dolanıp geldik buraya. Burası şelale yok kanka. <laughs> Şelaleyi göremedim. Tapınak var. Yani yüzemezsiniz diyor. Zaten yüzülecek bir yer de yok. Buraya bakayım, burada ne var? Öyle bir yer var. Burada yüzülmez zaten. Burada da şifalı su akıyormuş. Öyle dediler. <laughs> Cengiz abi de bir saattir altında. <laughs> Galiba şifayı buldu. <laughs> Az önce biz buraya geldik, tamam mı? Nerede yüzebiliriz dedik. Dediler ki hiçbir yerde yüzemezsiniz. Biz elbiseleri çıkardık falan, böyle olduk. Onlar dedi çıplak kalamazsınız, burası kutsal bir alan falan filan. Sonra baktım onlar da bize uydu, hepsi elbisesini çıkardı. Baksana şunlara. Hepsi elbisesini çıkardı, bunlar da bize uydu. Lanet olsun, böyle bir şey var ya. Good. Good. Yıkanıyorlar var ya, keyiflerine bakıyor bunlar da. Mis mis. Tapınak varmış. Tapınağa böyle şekilde girilmezmiş. Hadi lan oradan. <laughs> Şaka yap şaka yapıyorum bu arada. Bu şekilde giriliyor. Aa, buradalar. Yoksa doğal gölet mi var lan orada? Bana doğal gölet var demişlerdi. Oo! Şuraya bak. İşte doğal gölet. Aman dikkat, ayağımız kayarsa patates.
Aynen aynen. Kayıyor.
Ayağım kayarsa mokoko. Yosunlu. Havuzumuzda yüzdük şimdi. Yukarı doğru çıkıyoruz. Endonezya kafilesi dualarını ettiler. Onlar da çıkıyor. Hello sir. How are you?
Yola bakar mısın? Ölüm uçurumu ya. Uçurum. Bildiğin uçurum kanka. Yukarı çıkmak da ayrı bir zorluk. Gelene kadar bin tane merdiven, gidene kadar bin tane merdiven. Buranın tek yorucu şeyi bu. Ettin mi duanı? Allah kabul etsin. Hindularla birlikte dua etti. Mis. Dualar edildi. Bunların geleneksel elbiseleri ne kadar güzel ya. Şey, Hindu elbiseleri. Çok güzel elbiseler var. Az önce şu yatla Bali adasına geri geldim. İki günlük, hatta pardon üç günlük Nusa Penida yolculuğu bu kadar yetti. Anam ağladı. Denizde bir yanmışım kanka. Sırtım var ya, şu an çantayı taşırken öyle bir acı çekiyorum ki. Sırtım yanmış yanmış. Çok felaket bir acı. A V M'ye gideceğim. Drone fiyatlarını soracağım. Ondan sonra tıraştır, masajdır. Tıraşla masaj videosu var. Takipte kalın. Like atmayı, yorum atmayı ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Hostelime doğru gidiyorum. yirmi rupi. Gayet ucuz ve uygun, mis. Param da bitti ya. Ne olacak bu parasızlık ya kardeşim? Bu parasızlığı halledebilmem için YouTube'a abone olmayı unutmayın. Gidiyoruz. Şu yemeği yiyorum. Ne olduğunu bilmediğim bir şey ama şunlar tavuk. Böyle bir şeyler koymuşlar. Marul. Benim garibanlık seviyesi şaka mı ya? Harbi garibanlık seviyesi şaka mı? Açım. Çok açım. Ama güzel, beğendim. Buradan aldım, bu adamdan. Anında otelim de burası. Bali Caps. En üstte bir tane teras var. Kaldığım yerin terası var. Burada oturma alanları, burada bilardo masası falan. Kankalar, tıraşım olmaya geldim. Böyle bir yerdeyiz. Videoyu burada bitiriyorum. Videonun devamını izlemek için diğer videoya gelmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz de like atmayı ve kanala abone olmayı, önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın kankalar. Diğer videoya kadar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.